Ki şey olmasın, yani nemlendiği zaman rengi bozulmasın.
Tütünlerimizi hasat zamanında tek tek getirip, tek tek bağlayıp daha sonra çatıda asıyoruz. Nemlenmesini önlemek için yağmurdan sonra da her yağmurdan sonra gelip yerlerini değiştiriyoruz.
Ülkemizde bu yıl verimli bir hasat elde ettik. Bu yıl kırımlarımız bitti. Birçok ilimizde artık alımlarımız başladı. Hastalıksız bir ürün. Verimli bir yıl geçirdik bu sene. Kaliteli tütün elde ettik. Şu an Hatay'da alımlarımız başlamış. Adıyaman'da alımlarımız başladı. Ege, Karadeniz hazırlığa geçti. Doğu, Güneydoğu'da da kırımlar bitti. Önümüzdeki günlerde inşallah Türkiye'nin tüm illerinde tütün alımlarımız başlayacaktır. Tarım ürünlerinin içerisinde kazançlı bir yıl da gördük. Tütün fiyatları arttı. İnşallah üreticinin yüzü de gülecek. Alan şirketlerimizin de yüzü gülecek. Çünkü hastalıksız, sağlıklı bir ürün elde ettik bu yıl. Bu yıl ülkemizin yine 26 ilinde 112 ilçemizde tütün üreticisiyle yaklaşık 52 bin üretici ailesiyle sözleşme yapılmış. Bu 52 bin üreticimizle sözleşme yapılan ürünlerin alımı başladı.
İnşallah önümüzdeki yıl yeni şirketlerle daha fazla üretim yapacağız. 3 tane yeni firma da ülkemize kazandırdık. Daha fazla üretim. Bu yıl ayrıca deneme ürünlerini yaptık ilimizde ve ülkemizde ağırlıklı. Daha fazla verim veren ürün hangisi ise onu üreticimizin yapması için seneye yeni ürünlerle başlıyoruz. Bu vesileyle ülkemizde yetişmeyecek tütün çeşitimiz yok. Kaliteli tütünler ülkemizde yetişmektedir. Oryantal'da halen dünya lideriyiz. Amerika'nın Virginia'sını da ağırlıklı Batman, Adıyaman, Mardin'de yapmaktayız. Ürünlerimizle beraber yeni çeşitlerle daha fazla üretim, daha fazla kazanç elde etmek için uğraşımızı vermekteyiz.